İnegöl Online'dan herkese merhaba. Onlinemikrofon artık sokakta. Bugünkü konu başlığımız şunlar. Asgari ücret 8.500 lira oldu. Sizce bu yeterli midir?
Yetersiz olarak buluyorum.
Yeterli ya.
Normal yani de.
Yeterli değil.
Yani zam olmazsa.
Yetmiyor.
Bence yeterli değil.
O zaman başlayalım. Bugün asgari ücret açıklandı. 8.500 lira olarak belirlendi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Konu hakkında şu an günümüzün şartlarında yetersiz olarak buluyorum. Çünkü malum fiyatlar belli, artışlar belli. Yani 8500 lira tamam iyi para gözüküyor ama alım gücü düşük. Düşük olduğu için memnun değiliz yani.
Ki işverenler açısından baktığımızda onları zorlayacak bir etken değil midir bu? Sadece çalışan olarak bakmayalım, bir de işverenlerin gözünden baktığımızda sizce bu durumu karşılayabilecekler mi? 8500 lira karşılanabilecek bir asgari ücret midir?
Zannetmiyorum çünkü işveren de ona göre malını sattığında, ürettiğinde onun üstüne koyup öyle satacak. Ha işte burada dediğim gibi alım gücü her geçen gün düşüyor. Düştüğü için tabii ki bu zincirleme olarak işvereni de işçiyi de etkiliyor yani.
Şimdi ne kadar 8500 lira da olsa biliyorsunuz enflasyon sürekli yukarı yönlü bir hareket sergileyecek. Yani bugün 10.000 lira olarak da açıklanmış olsaydı, ben hatta bugün WhatsApp grubumda yazdım. Yani peynirin kilosunu 510 lira olacağı, domatesin 60 lira olacağı. Yani ne kadar zam olursa olsun geçim yine sıkıntı olacak. Ev kiraları zaten İnegöl'de biliyorsunuz asgari ücretin üzerinde rakamlar seyrediyor. Hani vatandaşları çok mutlu ettiğini düşünmüyorum. Serbest piyasa ekonomisinin devlet eline alınmadığı sürece ne kadar çok zam yapılırsa yapılsın durum yine aynı olacak. 8500 lira üzerinden net maaş alan bir asgari ücretlinin yani ortalama bir 11.750-11.500 lira gibi bir masrafı, bir maliyeti olacak.
Masraf olacak.
Şimdi işveren de maliyeti kısmak için ne yapacak? Bir kişiye vereceği 8500 lirayı abi çalıştır 3500'e, 5000 liraya iki tane işçi çalıştırır. Zaten sigortasını yapmayacak. Ne olacak? Bizim nitelikli kalifiyeli elemanlarımız mobilya sektöründe bilhassa ne olacak? İşten çıkarılmalar. Gönüllü gönülsüz fabrikalarda işi çıkartmaları zaten her sene oluyor. Yani böyle olacak. İşsizlik yine artacak yani.
İşsizlik artacak diyorsunuz yine.
Ben hiç rakamlara, devletin açıkladığı rakamlara çok itibar etmeyeceğim. Zaten de etmiyorum. Neden etmiyorum? Çünkü legal olanla illegal olan arasında dağlar kadar fark var.
Valla şu anda tabii ki asgari ücretle çalışan arkadaşlarımız ve işçi kardeşlerimiz olsun, bizler de olsun işletmeci olarak Normal yani de daha da fazla da olabilirdi yani. Normal.
Bu durumun enflasyonu etkilediği söyleniyor.
Muhakkak tabii ki.
Bugün asgari ücret açıklandı. 8500 lira olarak sizce yeterli mi?
Ki yeterli değil.
Ne kadar olması gerekiyor?
10 bin rahat olması lazımdı.
Peki 10.000 olunca fiyatlar daha da artmayacak mı? Mesela ekmeği 5 liraya alıyorsak 7,5 falan olmayacak mı?
Yani bir simit 7 lira olmuş.
8500 lira asgari ücretle çalışan bir insan geçinebilir mi?
2-3 kişi çalışırsa Yani zam olmazsa.
Yeter.
Ya şimdi zam olmazsa şu anda ekmek zaten 5 lira değil mi?
Evet.
Yarın 7,5 olduğu zaman gelen zammın, asgari ücrete gelen zammın bir faydası olmayacak.
Zamlara da alıştık.
Eşiniz var mı?
Var.
Çalışıyor mu?
Evet, çiftçi.
Asgari ücretle çalışmıyor o zaman kendi.
Biz zaten işvereniz.
Siz de asgari ücretle mi çalıştırıyorsunuz peki yoksa günlük falan mı?
Günlük.
Siz günlük ne kadar veriyorsunuz çalışanlarınıza?
200, 300 falan olur yine.
Yeterli mi 8500 lira?
Yani yetmiyor. Doğrusunu söylemek lazımsa kiralar 5000 liraysa.
Yani asgari ücretle geçinen bir aile o kiraları karşılayamaz.
Tabii ki de karşılayamaz. Eşim çalışıyor. Çocuk olacak. Zam gelmese daha iyi. Çünkü eski fiyatlarla eski maaşımız gayet de güzel yetiyordu.
Anlıyorum.
Eski derken hemen geçen seneki değil de birkaç sene öncekisi mesela.
Birkaç sene önce enflasyon daha düşüktü. Alım gücü yüksekti. Şimdi alım gücü düştü ve geçinemiyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Asgari ücreti soracağız. 8500 lira yeterli mi sizce?
Az.
Cevabımızı aldık gibi. Kısa da olsa. Merhabalar, asgari ücret sizce yeterli mi? 8500 lira.
Yeterli ya.
İşten mi çıktınız? Tamam, asgari ücretle mi çalışıyorsunuz? 8500 lira oldu bugün.
Yetmez.
Yetmez. Ne kadar olması lazım?
10 bin. 10 bin.
Teşekkür ederiz o zaman. İyi akşamlar. İnegöl Online. Beyefendi merhabalar. Asgari ücret 8500 lira oldu. Memnun muyuz?
Memnunuz.
Asgari ücret bugün 8500 lira oldu. Sizce yeterli mi?
Ben yurt dışındayım.
Tamam. Hangi ülke?
Belçika.
Belçika'da. Orada asgari ücret ne kadar?
Ortalama 1250 euro.
1250 euro. Orada geçinebiliyor musunuz rahatça?
Şimdi oranın standartlarına göre bakarsan kiralar ortalama 1000 euro. Yani biraz lükse kaçarsan 1000 euro kadar var. 750'ye de var tabii ki. Tabii yeterli olmaz. Bir kişinin çalışmasıyla olacak gibi değil. Burada da aynı. Bir kişinin çalışmasıyla imkansız. En az iki kişi çalışacak ki burada da kiranı karşılayabilirsin, masraflarını karşılayabilirsin.
Bence yeterli değil.
Ne kadar olması gerekiyor?
En az 10 bin lira olması da gerekiyor.
Yeterli değil mi sence? Bence değil.
Şu anda yeterli. Şu anda almış olsak yeterli ama biz taşeron firmada hiçbir şey yapmadıkları için biz taşeron firmada çalışanlar olarak Şubat'ta alacağımız için maaşımızı Ocak'ta almayacağız. Şubat'a kadar zaten bizim maaşımız erimiş olacak. Onun için pek bir faydası olmayacak bize.
Size soralım. Asgari ücretten memnun musunuz? Bugün açıklandı 8500 lira. Yeterli mi?
Şöyle almıyorum asgari ücret o yüzden.
Aa, daha yüksek mi alıyorsunuz?
Evet.
Söylemesi ayıp.
<laughs> 15 bin gibi bu gülüşten 15 bin lira var gibi.
Yok, söyleyemem. Yok yani olabilir.
Peki siz de özel sektördesiniz bu arada, değil mi? Özel sektörde. Şimdi tamam siz asgari ücret almıyor olabilirsiniz ama bugün
Yani bence çok az. Yani şu an için çok az.
8500 lira değil mi?
Kiralar olmuş 4-5 bin. Yani insanlar nasıl geçinsin?
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Asgari ücret 8500 lira oldu bugün. Sizce yeterli mi?
Bence yetmez.
Yetmez diyorsunuz.
Yetmez ama idare eder.
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Asgari ücretle çalışıyorum.
Asgari ücret bugün 8500 lira oldu.
Evet.
Sence yeterli mi?
Keşke olmasaydı.
Neden mesela?
Her şeye zam gelecek yine.
Yeterli değil. Yani bu ülkede her şeyin var olduğunu şey yaparsak yıllardır ezilmiş bir toplum olarak işçisi memuru varken yeterli değil yani. Zam oranını düşünürsek gerçekten iyi bir zam ama yeterli değil. 3 katı bile olsa yeterli değil.